Sorumuzda şeklin alanını sormuş. Ama bize şeklin çevresini vermiş. 2 üzeri 20. Kaç tane A var? A dedik çünkü. Çevresi demek bütün bunların toplamı 16A. 2 üzeri 20 eşittir. 16 ne demek? 2 üzeri 4 çarpı A. Ben 2 üzeri 4'e her iki tarafı bölersem bunlar gitti. A eşittir 2 üzeri 20 eksi 4 diye geçer. 2 üzeri 16. Bize şeklin alanını sormuş. Bütün şeklin alanı. Biz A'yı bulduk. 2 üzeri 16 çarpı 2 üzeri 16. Yani şurada ne var? A kare. Eşittir 2 üzeri 32. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 çarpı 2 üzeri 32. 8, 2 üzeri 3 demek. Yani cevap 2 üzeri 35. Yani C şıkkı.